2.72 setiyle birlikte bakım şablonlarına toplu bakım planı atama seçeneği eklenmiştir. Bu özellik için Bakım Yönetimi, Tanımlar, Bakım Paket Şablonları browser'ı açılır. Oluşturulacak bakım paket şablonu için varlıklar tanımlanır. Tanımlanmış varlıklardan en az iki tanesi seçilip F9 menüde Toplu Bakım Planı Atama seçeneğine tıklanır. Bakım Planları browser'ında varlıklara atanmak istenen bir veya daha fazla bakım planı seçilir. Böylelikle seçili ekipmanlar için bakım planlarının otomatik eklendiği görülmüş olur.